Huawei FreeBuds Pro 4, Huawei Sound'un sağlamış olduğu yüksek kaliteli ses teknolojisi ve kullanıcı dostu tasarımıyla kulaklık dünyasında standartları yeniden tanımlıyor. Çift sürücülü yapısıyla zengin ve dengeli bir ses deneyimi sunan bu kulaklık, yüksek çözünürlüklü ses desteğiyle en ince detayları bile duyulabilir hale getiriyor. Mate X6 ile eşleştirildiğinde 2.3 megabit saniye gibi yüksek bir ses iletim hızına çıkabiliyor. Dinamik gürültü engelleme özelliği hem müzik dinlerken hem de çağrılar sırasında çevresel gürültüyü minimuma indirerek sizi kendi dünyanızda odaklanmaya davet ediyor. Kulaklıkların ergonomik yapısı ve farklı kulak uçları seçenekleri uzun süreli kullanımda maksimum konfor sağlıyor. Hafifliği sayesinde neredeyse varlığını hissettirmeyen FreeBuds Pro 4, IP54 sertifikasıyla dış mekan kullanımında da güvenilir bir seçenek. Şarj kutusunun şık ve taşınabilir yapısı günlük hayatınıza pratiklik katarken kulaklık üzerindeki dokunmatik kontroller AI Life uygulaması üzerinden özelleştirilebiliyor. Pil performansı FreeBuds Pro 4'ü güçlü bir seçenek yapan diğer önemli özelliklerden biri. Gün boyu kesintisiz kullanım imkanı sunan uzun pil ömrü hızlı şarj desteğiyle birleşiyor. FreeBuds Pro 4'ün çağrı sırasında sunduğu ses netliği yapay zeka destekli mikrofonlarla bir üst seviyeye taşınıyor. Çeşitli ortamlara uyum sağlayan bu teknoloji profesyonel kullanım için bile yeterli performansı sunuyor. İşte evde ya da seyahatte FreeBuds Pro 4 hem ses kalitesiyle hem de kullanım kolaylığıyla ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacaktır. Daha fazla detayı inceleme makalemizde ve videomuzda bulabilirsiniz.